Biz Elsi'ye geldik. Bizim mahallemize Elsi geldi daha doğrusu.
<laughs> Mahallemize ev.
Çok kalabalık değil, sırayla alıyorlar. Biz de şimdi gömlek bakıyoruz. Şu da güzel ama bu çok kalın. Ve Mickey Mouse'da buldu.
Bak medium çok büyük değil mi ya? Kot pantolonun üzerine de çok güzel olur.
Biz de bir yandan bakınıyoruz öyle.
Güzel renkli. Vallahi çok güzel. Böyle beyaz pantolonla falan çok şık durur.
Rengarenk. Pantolonlar da çok güzel.
Sen biraz daha oduncu gömleği.
Bu ceketler de çok güzel. Biz bunu önceden de bakmıştık. Çok önceden de ama bahsettiğim şey.
Botum var zaten. Botu çok gerek yok.
Benim zaten var koca. Şurada takım. Buradan çok uzun sürmeyecek herhalde çekim. Takı var her yerde. Annem nerede acaba? Ha oradaymış, pardon.
Ay nefesim daraldı.
Burası kapalı alan. Şimdi çocuk reyonundayız.
Şurada ne güzel pantolon grubu.
Neresi?
Bura. Çocuk tam yaşını giyiyor.
Ben on iki, on üç, on dört yaş anne.
Aa bak orada da gömlekler var.
Çocuk gibi. Anne.
Hiçbir küçük bebeğimiz yok Belinay.
Bu ay bir şey olmaz mı?
Yok canım.
Neden?
Ay şu kadar
Değil mi? Bilmiyorum, Aybike bana hep aynı geliyor.
Sen hemen geliyorum da ben buradan giyecek bir şey bulayım.
Ama burası daha temin geçtiğimiz yer mi? Bunu çok beğendik. Elimin ayarı vardır benim. Efendim? Bunlar kadife. Ve şurası etek. Evet anne. Ve biz gidiyoruz.
Olur. Bir de erkek reyonunu gezecekmişiz. Aynen. Anne gel simitlerden başlayalım. Simit. Var. Bak şu.
Bir tane var ya zaten oduncusu pek seviyor onu.
Burada köm gömlekler bunlardan.
Bunlar da babamın reyonu.
Aynen. <laughs>
Her ne kadar çok babama hitap etmese de.
Aynen. Ama tam onda. Hadi çıkalım anne.
Şuradan dezenfektan al eline.
Gidiyoruz.
Onlar ne yapıyorlar? Ha, alışveriş yaptılar onu bekliyorlar. Hadi görüşürüz abla.
Görüşürüz. Hani anahtarı unuttum. Bir dakika bulmaya çalışıyorum.
Kemal alışveriş yapmış. Biz de onu aldık geldik. Ama e, şeyden e, bunun poşetinden su aktı aşağıya. Yani bir şey aktı. Yağ değil ama şey bu su. Büyük bir ihtimalle maden sularının birinde bir şey var. Size göstereyim şöyle. yirmi dörtlü bir maden suyu almış. Şöyle iki tane e, ha onu ona ekleymiş. <laughs> Kola Tırka'nın kolasını almış. Ben de gelirken şöyle bir süzgece ihtiyacım vardı. Bunu aldım. Şurada yumurta var. Bir koli yumurta almış. Çünkü arabayla gitmedik. Ee, Kemal otobüsle getirdi. Onun için de zor oldu. Zor olduğu için yani az az aldı bu sefer. Bir mutfak havlusu almış. Ee, bir tane sıvı sabun almış. Sonra ben Kemal alınca pazara uğradık. Pazardan havuç, balık, limon, yeşillik. Şurada muz var.
Muz mu bana mı?
Şunda yine yeşillikler var. Şunda tuvalet kağıdı birisi birisi mutfak havlusu.
Bu ne? Mutfak olsun sonuç kaldı.
Şu poşete ne koymuş ablam, ona bir baksana oğlum.
O çuval.
Şurada şampuan var.
Bak abi.
Aslında çıkarayım da göstereyim. Şöyle iki tane un almış.
Arada.
Beslerin ununu almış bu sefer.
Bu ne?
Torku'nun çikolatasını almış.
Sofra. Anne az
Tuzumuz vardı ama tuz almış bir tane de. Tuz almış.
bir tane daha var kola da. Ama kola Türk ama kola.
Kaşar peynir almış.
Coca-Cola. Hem şekersiz.
Şöyle Coca-Cola almış. Onu ablana, onu ablana almıştır.
Şeker.
Bir tane tavuk almış.
Arka- Arkadaşlar.
Bir kenara gel anneciğim. Bir kenara gel anneciğim.
Arkadaşlar.
Şöyle kenara gel.
Domates almış diğer şu.
Şurada sütler var. Ve iki tane komilinin yağı var.
Başka şey yok.
Şu şekilde.
İki marka.
Şurada domates, soğan ve e, neydi bunun adı? <laughs> Ay adını unuttum. Üzüm almıştım ben. Onlar var. Şurada bir tane şey iki kilo anjelik eriği aldım. Elma var. Elma aldım. Şöyle göstereyim. Karnabahar aldım. Geçen kilosunu on lira istiyorlardı. Bugün böyle kocamanına beş lira verdim karnabaharın. Ve e, iki liraydı kilosu. Şöyle köz biber aldım. Dolaba koyacağım patlatıp. Kemal yine asli görevine başladı. <laughs> Şöyle sezonun ilk balığı arkadaşlar. Hamsi. Çünkü e, benim çocuklarım daha çok kılçık ayıklayıp balık yemeyi beceremiyorlar. Bunun Kemal kılçığıyla birlikte temizliyor. O şekilde kızartınca bütün bütün yutmuş oluyorlar.